Merhaba gençler, kimya dersindeyiz tekrar sizinle. Bu haftaki konumuz kimyasal tepkimeler ve denklemler. Şimdi öncelikle yapmamız gereken tepkime neymiş bundan bahsedeceğiz sizinle. Tepkimeyi iki türlü inceliyoruz. Çevremizde gördüğümüz tepkimeleri iki türlü ele alabiliyoruz. Bunlardan birincisi fiziksel tepkimedir. Fiziksel tepkimeye örnek olarak ne verebiliriz? Mesela herhangi bir kağıdı alıp ikiye parçalamak diyebiliriz. Kağıt nedir? Özelliklerini kaybetmez. Sadece ikiye bölünmüş olacaktır. Neymiş fiziksel tepkimenin açılımı? Maddelerin yapısı değişmeden sadece hal, biçim, şekil, dış görünüşünde meydana gelen değişimlerdir diyebiliriz. Bir de kimyasal değişimler vardı. Buna örnek olarak da mesela ekmeğin küflenmesi demiştik, yumurtanın çürümesi, bunlar meyvenin çürümesi, bunlardan bahsetmiştik. Kimyasal tepkimelerin açılımı da maddelerin iç yapısında değişiklik olur. Kimyasal tepkimeler kimyasal denklem ile gösterilir. Bunları denklemler ile gösterecekmişiz. Bakalım şimdi. Şimdi kimyasal tepkimelerde değişmeyen özelliklerimiz var. Bir de değişebilen özelliklerden bahsedeceğiz. Kimyasal tepkimelerde 3 tane önemli özellik değişmez. Kesinlikle bunlar değişmez özelliklerimiz diyoruz. Toplam kütle, atom türü ve cinsi, toplam elektriksel yük miktarı, bunlar kesinlikle değişmez diyoruz. Bir de değişebilen özelliklerden bahsettik. Neymiş? Elektron düzeni ve sayısı, potansiyel enerji, toplam mol sayısı, toplam molekül sayısı, toplam hacim, renk, koku, tat ve benzeri özellikler kesinlikle değişebilir. Ama bu 3 tane önemli özellik kesinlikle değişmez diyoruz ve unutmuyoruz bu özellikleri. Ve daha sonra dedik ki kimyasal tepkime denklemi neymiş, nasıl gösterilirmiş? Örnek bir tepkime veriyor bana. Buradaki tepkimede baktığımda öncelikle tepkimede biz diyorduk ki girenler ve ürünler kısmı. Girenler kısmında neyden bahsetmiş bize? Madde eğer ki birden fazla madde varsa elimde araya artı işareti koyarak gösteriyordum. Ve fiziksel hallerinden bahsediyorum. Fiziksel hallerinde biri suda, diğeri katı. Bunlar değişebiliyor demiştik. Ve ok ile gösterip ürünleri yazıyordum buraya da. Ok demek yani bana diyor ki işte burası oluşur. Okun yönü oluşan ürünleri gösteriyordu bana. Ve birden fazla ürün oluşmuşsa yine araya artı koyup gösteriyordum. Kesinlikle yine fiziksel hallerinden parantez içinde bahsetmem gerekiyor demiştim. Girenler ve ürünler olarak ifade ediyordum. Hatta girenleri farklı kaynaklarda reaktanlar ve çıkanlar olarak da gösterebiliyorlar burayı. Ve örnek tepkimelerim var. Bir de tepkimelerin dedi ki gerçekleşirken iki türlü tepkime vardır. İki türlü tepkime vardır. Bunlar diyoruz ki Evet, iki türlü tepkime var demiştik. İki türlü tepkimede de tepkimeler gerçekleşirken bazı tepkimeler enerji alarak gerçekleşir. Bazıları ise enerji vererek gerçekleşir. Açığa ürün olarak enerji açığa çıkarırlar diyoruz. Ve tepkimede eğer ki enerji alarak gerçekleşiyorsa bir tepkime, bu tepkimede enerjiyi girenler kısmında yazarız. Şurada girenlere yazıyoruz ve bu tepkimenin adı endotermik tepkimedir. Endotermik tepkime diyebiliriz buna. Daha sonra eğer ki bir tepkime gerçekleştirdikten sonra ürünler kısmında enerji yazıyorsak buna da egzotermik tepkime diyorduk. Yani bu da egzozdan aklımıza gelebilir. Arabaların egzozunda dışarı duman verir. Oradan çağrışım yapabilir bize. Egzotermik tepkime diyorduk. Ve geldik şimdi de tepkimelerin denkleştirilmesi. Nasıl denkleştiriliyormuş tepkimeler, bunu inceleyeceğiz. Öncelikle şuradan bahsediyor bana. Bir tepkime denkleştirirken katsayılar yardımıyla denkleştirme işlemi yapıyordum. Nasıl denkleştirilir bundan bahsetmiş. Şimdi öncelikle iki tane oksijen molekülünden bahsediyor. İki tane oksijen bir araya gelerek iki hidrojen, ikisi bir araya gelerek H2O'yu oluşturmuş. Şimdi biz ne diyorduk? Tepkimelerde atom sayısı kesinlikle değişmez diyorduk. Mol sayısı değişmez demiştik. Bakalım burada iki oksijen, ürünlerde bir oksijen var. Girenlerde iki hidrojen, ürünlerde 2 hidrojen var. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bunları eşitlemem gerekiyor. Hemen ikinci durum olarak diyorum ki 2 oksijen, 2 tane hidrojen, 2 tane su molekülü oluşturuyor. Çünkü neden? Dedik ki 2 çarpı oksijen, 2 tane oksijen oldu. 2 çarpı 2, 4 tane hidrojen var. Burada hala bir denkleştirilmemiş denklem var. Demek ki birinci denklem denk değil. Burası denk değilmiş. İkincisine bakıyorum. Dedim ki 2 tane su oluşturdum. Ama hala bir denklik yok. Çünkü neden? 4 tane hidrojen var. Girenlerde ise 2 tane hidrojen var. Yine denk değil. Denkleştirmek için bu sefer diyorum ki hidrojenin başına 2 eklediğimde bakalım 2 tane oksijen, 4 tane hidrojen bir araya gelmiş. Gerçekten de 2 oksijen, 4 tane de hidrojen ve bu sefer şu ikincisi denk değildi. Ama burası denktir diyoruz. Bu şekilde gösteriyorduk bunu. Ve not olarak diyoruz ki formüllerin ya da sembollerin önüne katsayılar yazılarak atom sayılarının türünün ve elektriksel yük miktarının girenler ve ürünlerde eşitlenmesi işlemine denklem denkleştirme denir diyoruz. Bu şekilde gösteriyoruz burayı da.
Evet, şimdi de bununla ilgili örneklere bakalım. Bir denklemi nasıl denkleştirebilirim? Öncelikle bana alüminyum ve oksijenden oluşan bir tepkime veriyor ve bunu denkleştirmemi istiyor. Görüldüğü gibi burada fiziksel hallerinden bahsediyor. Birden fazla ürün olduğu için araya artı işareti koyup ok ile gösterdim. Denklemi bu şekilde ifade ediyor. Ve bunu nasıl denkleştirebilirim? Bundan bahsedeceğim. Alüminyum, şöyle öncelikle hatta şundan önce ürünler girenler olarak ayırdım. Dedim ki iki tarafta da eşitlik olmalı. İki tarafta eşit olabilmesi için alüminyum burada 1, girenlerde, ürünlerde 2 tane. O zaman bunun da başına 2 yazıyorum ki alüminyum sayıları eşit olsun. Daha sonra oksijen sayılarına geçebilirim. Oksijen sayısı için girenlerde 2, burada 3. Demek ki bunu bir şöyle katsayıyla 3 bölü 2 pardon. 3 bölü 2 ile bunu sadeleştirirsem eğer 3 tane oksijen olacak. Şurada 2'ler sadeleşecek. 3 kalacak. 3 oksijen, 3 oksijen eşit olmuş olacak diyoruz. Daha sonra diğer tepkimeye geçiyorum. Hemen 2 tane karbon ile başlıyorum. Şöyle yine aynısını dedik. Şurası girenler, burası ürünler. Yine sayılarının eşit olması gerekiyor. Bunun için dedik ki 2 karbon, burada 1 karbon var. Eşitleyebilmek için başına 2 yazıyoruz katsayı olarak. Daha sonra hidrojen sayısına geçiyorum. Hidrojen için 5 burada, 1 burada. Toplamda 6 tane. Ürünlerde ise 2 tane var. Bunu 6 yapabilmek için 3 ile çarparsam eğer eşit olacak. 3 çarpı 2'den 6 tane de hidrojen burada var dedik. Daha sonra oksijen sayısına geçiyorum. Burada 1, burada 2 tane vardı. Toplamda 3 tane oksijenim var. Ürünlerde ise artık şu 2 ile çarptığımda 4 buradan. Burayı da 3 ile çarptığımda 3 de burada. Toplamda 7 tane oksijen var. Ben bunu nasıl eşitleyeceğim? Burada 1 var. 1 çıkarırsam 6 kalacak. Demek ki bunu 6 yapmam lazım. 6 olması için de 3 ile çarparsam eğer 6 tane oksijen eşit olur diyoruz. Toplamda 7 tane oldu. Hemen diğer örneğe geçiyoruz. Yine karbon sayısı fazla. Karbonla başladım. Ürünler girenler ayırdım. Ve daha sonra dedim ki şurada karbon 3, ürünlerde 1. Bunu eşitleyebilmek için 3 yazıyoruz başına. Daha sonra dedik ki hidrojen sayısı 8, diğer tarafta 2. 8 olması için 4 ile çarparsak eğer 8 tane hidrojen elde edelim. Ve oksijen sayısına geçebilirim. Oksijen için diyorum ki burada 2 tane var. Artık buradaki son sayı şurada 6 tane, 3 çarpı 2'den 6, 4 çarpı 1'den 4. Toplamda kaç oldu? 10 tane oksijen var ürünlerde. Girenlerde ise kaç olmalı? 2 tane var. 10 olması için 5 yazarsam katsayı olarak eşitlemiş olacağım bu şekilde. Yani demek ki dikkat etmem gereken Şurada sayılarının eşit olması gerekiyor. Ürünler ve girenlerin sayılarının eşit olması gerekiyor. Belirli katsayılarla çarpmam gerekiyor. Ve denkleştirme yaparken kesinlikle önce merkez atomlardan başlıyoruz. Sayısı çok olan atomdan başlayalım. Ve en sona her zaman hidrojen ve oksijeni bırakacağız. Eşitlemek için her zaman hidrojen ve oksijeni bırakacağız. Bu şekilde denklem denkleştirme yapılıyor arkadaşlar. Ve bir dahaki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.